Mücahitler Medine'den ayrıldılar. Tabi Hristiyanlar, Rumlar onların sayılarını öğrendi. Müslümanların sayıları sadece 3000 ve Rumlar hemen toplanmaya başladılar. Bazı rivayetlere göre Rumlar farklı farklı Hristiyan ve Acem olan Hristiyanlardan 150-200 bin, Araplardan da 50 bin veya 100 bin olduğu söyleniyor. Toplamda 250 bin asker topladılar Nasraniler. Tabi bunlar İslam mücahitlerinin sayılarını öğrenince biz dediler bunları havada yutarız. 3000 nerede? 250 bin nerede? Mücahitler bir yere geldiler, konakladılar, istişare etmek istediler. Baktılar ki karşı taraf 250 bin. 250 bin sayısı onlara biraz ağır geldi. Kendi aralarında konuşurken kardeşler dediler ki vazgeçelim dediler. Vazgeçelim. Gerekirse onların memleketlerine basalım, ganimet alalım, esir alalım ve evimize dönelim dediler. Bazıları da dedi ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a mektup gönderelim. Aleyhisselatü Vesselam bize bu konuda haber versin dediler. Tabi Abdullah İbni Revaha susuyor, konuşmuyor. Herkesin ne diyeceğini bekliyordu ki Zeyd bin Harise dedi ki ey Abdullah bin Revaha sen ne diyorsun dedi. O dedi ki biz ganimetler elde etmek için yola çıkmadık. Fakat Rumlarla karşılaşmak için biz yola çıktık. Diğer mücahitler ise dediler ki o zaman peygambere mektup yollayalım. Abdullah İbni Revaha dedi ki ey kavmim, ey halkım, vallahi sizin şimdi istememiş olduğunuz şey aslında arzulayıp elde etmek istediğiniz şehitliktir dedi. Kardeşler buraya dikkat edin. Biz insanlara ne sayıca, ne silahça, ne de at ve suvarice çokluk olduğumuz için değil, Allah'ın bizi şereflendirdiği bu din kuvvetiyle savaşıyoruz. Gidiniz, çarpışınız. İki durumdan bir durum vardır. Ya zafer vardır ya şehitlik vardır dedi. Allah Azze ve Celle vaadini yerine getirecektir. Ne takdir ettiyse o olacaktır. Bizler Bedir'de bir atla savaşa gittik. Uhud'da iki atla savaşa gittik. Sadece iki atımız vardı dediler. Ve bu sözlerin üzerine bütün Müslümanlar, sahabeler dediler ki vallahi doğru söylüyorsun dediler. Hepsi cesaretlendi ve Abdullah İbni Revaha'ya destek verdiler.